Yine park park park.
Aşırı dandik bir parkla bugün beraberiz.
Dandik değil oğlum.
Değil mi?
Bayağı iyi.
Ueno.
Hayır ya. Eren o kadar bilgisiz geliyor ki.
Bu ne ya?
<laughs> Aşırı dandik diyor. Sarı gördün diye dandik mi oldu?
Ne ki bu? Nilüferler mi?
Ueno Park.
Bak evsiz abi geçecek önümüzden.
Ne?
Dikkatli ol.
Evsiz. Peki.
Hiç sorun yok. Geçti.
Aa, evsiz Japon görmek çok zor aslında.
Aynen.
Okey. Ueno Park bence iyi bir park. Daha görmedim ama şundan dolayı acayip büyük.
Ha.
İçerisinde hayvanat bahçesi var. National Art Museum, Metropolitan Art Museum, sonra Science Museum.
Ya müze okey. Müzeye gidelim.
Müzelerle dolu.
Ama şundan keyif alınacak bir durum var mı?
Ay bak şimdi göstereceğim. Bayağı enteresan. Bence orijinal bir landscape var burada.
Ya hadi bakalım.
Haydi bakalım. Erin'in dandik dediği. Evet tamam. Kurumuş bir şeyler ama çok enteresan değil mi? Yani ilginç en azından.
Değil de bu lotus bitkisi, hatta bak şu gösterebilirsen şöyle siyah delikli delikli şeyler var ya, görünüyor mu?
Şurada.
O bazı insanlarda şey etkisi yaratıyor. Böyle delikli delikli ya, böyle sanki cildi öyle olmuş etkisi yaratıyor. Bunun bir fobisi var.
Lotus fobisi.
Bu bitkinin o görünen şeyle alakalı bir fobi ismi var. Hatırlayamadım şu an.
Okey.
Ama insanlarda öyle bir etki yaratıyor yani.
Sende de sanki bir lotus fobisi var gibi.
Yok, bende lotus fobisi yok da yani bu bitkinin güzel olan tarafı bahardaki o açılıyor ya, hani yerde oluyor.
Evet.
O güzel yani. Şu hali aşırı üzücü değil mi ya?
Kurumuş halde ilginç görünüyor ya. Şu an mesela arka planı çok ilginç geldi bana.
Bana çok kötü geldi ya. Ölmüş Japonya'nın resmi gibi sanki bu. Ne diyorsun?
Yok artık. Hı.
Açıklıyor muyum?
Evet. Fobiyi öğrendin galiba. Ne?
Aynen. Trypophobia deniyormuş şunun ismine. Böyle lotus bitkisinin o çiçeğini görünce göz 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 var. Fotoğrafını koyarız. Eğer böyle sizde bir rahatsızlık hissettiriyorsa, böyle bir anxiety, anksiyete, işte böyle bir mideniz falan kalkıyorsa o korkunun yok, hiçbir yere gitmenize gerek yok.
Doktora gidin.
Öyle bir korku var sizde yani. Bazı insanlarda böyle bir şey var. Bu bilgiyi de herkes vermez. Bu görüntüyü hatırladınız mı? Ankara Göksu Park. Eryaman.
Bilen bilir.
Bilen bilir. Kaşmir bile yapmışlar.
<laughs> Ankaralılar bilir. Bu flamingocuklara binip, ha pardon ya, ne flamingosu?
Ku ku.
Bu kuğulara binip seyrediyorsunuz, seyir ediyorsunuz Ueno Park içinde. İyi benzetme.
Bence cacık. Cacık var.
Neredeyiz?
Neredeyiz?
Hedhehog Cafe'deyiz.
Hedgehog Cafe yani kirpi bence.
Yani Kirpi Kafe.
Ha, evet.
İster kirpi seçiyorsun, ister hamster seçiyorsun. Bence kirpi.
Tamam.
Ortam nasıl?
Enteresan bir ortam var.
Çok enteresan ortam.
Kirpi, hamster falan bir sürü hayvan var.
Hamsterlar.
Geldik besleyeceğiz bir de yani üstüne.
Ne yapacağız? Besleyeceğiz.
Besleyeceğiz.
Ama çok temiz bir kafe. Dürüst olmak gerekirse. Her yerdeler. Bak mesela şurada bara oturuyorsun. Bara oturduğun yerde kirpi var. Her yer kirpi. Hello. Kirpi kahvecisindeyiz. Yine saçmalardan seçmeler.
Evet, böyle bir eldiven giydik. Buralarda kirpiler var. Hamsterlar var. Birkaç tane de meerkat var. Ve gelip bunları böyle alıp seviyorsun. Sana birer tane de kahve veya işte içecek, istediğin içeceği veriyorlar.
Kahve.
Çok garip bir konsept.
Yine bir absürt komedideyiz aslında bence. Şimdi bir dakika.
Bir de evet, evet.
Dikkat etmemiz gereken birkaç kural var. Önce
Öncelikle bunu petting'den yani böyle üstlerinin okşanmasından çok hoşlanmıyorlarmış. O yüzden sadece hold edin yani alttan tutun diyor.
alttan alıyoruz. Hı hı.
Ondan sonra eğer besleyecekseniz diyor şeyin içerisinde besleyin.
Evet.
Beslemek için de böyle solucan gibi bir şeyler verdiler.
Solucan verdiler.
Kurutulmuş solucan verdiler. Bir de şeye dikkat edin dediler. Yani orada uyuyan hayvanlar var. Onları karışmayın dediler. Buradaki hayvanlarla oynayın ama diğer yerlere geçebilirsin dediler. Tutmak ister misin?
Diğer yerlere geçebilirsin mi dediler. Ha, sadece evet.
Evet yani ama bunları taşıma dedi. Yani mesela gidip oradan alabiliyorsun bir tane.
Bir yerden alıp başka bir yere koymuyoruz.
Koyma. Evet.
Okey. Şimdi hazır mıyız acaba?
Evet, bence hazırsın.
Yakından mı çekelim, böyle mi alalım birinci?
Bence yakından çekelim.
Niyeyse ya kirpiden korkulur mu bilmiyorum ama şu an bir ürkme durumun içerisindeyim.
Kirpiden korkulmaz.
Alayım mı? Şu çok büyük.
Evet. Evet.
Bebeğim ya uyanır. Uyanıyor, uyuyor mu sence?
Hiçbir şey olmaz. Alttan böyle.
Ne yaparsan ısırır dedi.
Isırmaz ısırmaz. Alttan ısıracak.
Öyle bir şey dedi. Ben bite'ı duydum.
Isırmayacak. Sen alttan.
Emin misin?
Evet.
Bebeğim ağzı nerede bu? Nefes nefes arttı.
Aşkım alabilirsin bence.
Ya atarsam böyle.
Atma. Hiçbir şey yapmayacak ki sana.
Evet, kafası öbür tarafta. Bana doğru kafası. Aynen.
Ya, ısıracak mı beni?
Kaldır bakalım.
Ay, çok tatlı.
Kafası o tarafta mı?
Ha?
Kafası nerede?
Kafasını gömdü içeri. Aşağıda.
Bir elini kaldır. <laughs>
Both hand dediği için. İki el dediği için şey yapamıyorum. Görüyor musun? Rengi de çok güzel değil mi?
Evet.
Enteresan bir şekilde tatlı bir hayvanmış yani. Kardeşleri burada.
Diğerleri de burada.
Aa, çok güzel. Hissiyatı güzel. Ama kafasını göremiyoruz tabii ki de.
Şöyle kaldır biraz. Hayır öyle değil yani. Bir elinle şöyle et.
Şey ama ısırırsa diye korkuyorum. Isırıyor mu?
Sığmaz bence.
Bence ben bunu bırakayım.
Ama oradan çıkarma diye. Okey.
Yeni bir deneme yapalım. Bunu bırakıyorum.
Yeni bir deneme yapalım. Bırak bakalım.
Biraz tuhaf.
Atma. Sadece bırak.
Ha, şurada baksana suratına. Aa, suratının güzelliğine bakar mısın? Benden daha profesyonel kirpi tutucu. Profesyonel kirpi tutucusun adeta. Aa, bak suratının güzelliğine. Ne düşünüyorsun bu konsept hakkında, ne düşünüyorsun?
Çok değişik bir konsept.
Ayaklara bak.
Görmek istersen.
Yılların kirpi tutucusu gibisin. Ona ne diyorsun ya?
Kafasını gömmeye çalışıyor genelde.
Evet. Nasıl rahat ediyorsa öyle olsun bence.
Evet.
Bırak rahat etsin. Aa, çok güzel.
Hayır. Uyuma vakti değil. Parasını verdik, uyanacak.
Hayvanlık yapma.
Şaka şaka şaka. Ayakları var. Ayakları inanılmaz güzel.
Evet, gördüm ayaklarını, çektim az önce, sarkıyordu aşağıya.
Ayaklarını çeksene.
Baya güzel.
<laughs> O zaman bir besleme yapalım mı? Evet.
Yemek tarifi veriyor sanki ya.
Kuru solucanı cımbızla alınız. Özenle tutunuz. Japon gibi. Suyunu içen
Ay, çok tatlısın sen.
kirpiye hafiften yanaştırınız ki kokusunu alsın.
Dur dur dur. Burada bekle. Bekle.
Boş zamanlarımda kirpi beslemeyi çok sevdiğim için yarım solucanı kirpimiz
Ya ne tatlısı. Çok tatlı değil mi?
alıverdi.
Kirpiye tatlı diyeceğimi hiç düşünmezdim.
O zaman diğer kuru solucanlardan, özenle seçtiğimiz kuru solucanlardan var daha.
Kaç tane var? Bir tane de ben besleyeyim.
Bir tane daha alıyoruz.
Burada uyuyan diğer bir hayvanı uyandırmak üzere
Hayır, uyandırma. Hayır. Olmaz o. Rahatsızlık veriyorsun hayvana. Bence uyu.
besleyerek mi rahatsızlık veriyorum?
Hayır, uyuyan hayvanı uyandırma.
Ama aynı hayvana sürekli verilmez yani.
Hayır, o zaman diğer bulutlardakilere git.
O zaman şunu çekebilir miyiz?
Ay şu an çok güzel. <laughs>
Son kirpi bükücü.
Çok güzel yiyorsun ya.
Kirpi beslemek ister misiniz?
Ünlü kirpi ustası Eren İko'dan öğrendiğimiz şeyleri şu an uyguluyorum. Öncelikle kirpi sevme 101 alıyorsun. Ve
Hemen gömülüyor.
ya gömüldü. Yüzünü yine gösteremedim.
Beslersen görebiliriz.
Neyse, besliyorum. Hemen alıyorum. Bir adet solucan kurusu. Oo. Dur oğlum. Oğlum.
Korkmana gerek yok.
Dur canım benim, yok bunun ağzında. Tatlım düşürdün. Dur. Dur aşkım şurada. Kirpiye aşkım diyeceğimi hiç düşünmemiştim. Orada yedi mi? Oturdu üstüne. Okey, sen bilirsin. Tek el değil, iki elle.
Kankarito gel bakalım.
Alsana. Oha, çok iyi.
<laughs>
Aşırı saçma.
Kirpi sevmekle meşgulüm şu an, anlatamıyorum.
Nerede seversin? Dünyanın neresinde? Dünyanın neresinde gidip bir yandan kahve içeyim, bir tarafta da kahve içtiğim barda kirpi seveyim.
Kirpi seveyim.
Burası dünyanın neresidir? A şıkkı Hindistan, B şıkkı Türkiye, C şıkkı Japonya.
C şıkkı tabii ki.
Yani bu
Japonya. Bence bunu besleyebilirsin sen.
böyle bir şey.
Beslemek ister misin?
Bak şurada da çocuğun elinde başka bir kirpi var. Aileler geldi. Çocuklar da tutuyorlar. Böyle bir ortam.
Aa bak mirket mirket.
Aa, Mirket geldi.
Mirket geldi. <laughs> Aa mirket duruşu.
Aa, nasıl duruyor?
Isırma.
Yani Ice Age.
Isırma.
Ice Age değil midir?
Ya başını sevince ısırır mı emin değilim.
Ha dur şunu dur.
Ne haber Mirket baba? Çok tatlısın. Isırmayacaksın değil mi?
Boş zamanlarımda kirpi beslediğim için
<laughs> Çok saçmasın.
solucanımla bakınız. Bakınız buraya lütfen.
Ne güzel de alıyor.
Kuru solucanla kirpi nasıl beslenir? Kirpi kardeş. Aferin.
Şurada da aile fotoğrafı var.
İki parça kaldı. Beslemek ister misin?
Bence birimiz kucağımıza alalım, birimiz besleyelim.
Okey.
Aynen. Sen kucağına al.
Al.
Ben de besleyeyim. Zor olanı ben aldım. Evet bebeğim gel. Evet. Şöyle tutalım mı görsünler. Burada, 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 burada. Evet. Al bakalım.
Koy elime. Ha.
Uuu, sıçrat.
Ha.
Bunu da veriyorum. Sonuncu artık bu. Başka yok bak ona göre. Yuh.
Oldu. Koy elime. Avucuma koy, yesin.
Ama al bakalım. Buraya doğru gel. 7.
Bir parça kaldı. Bunu da böyle yanına ona. Susamış yazık. Ben ufaklığı alayım. Sakin ol. Oo, sakin.
Oo.
Oo.
Ne yaptı?
Sakin ol, sakin ol.
Onu alttan alacaksın. Böyle alttan alacaksın. Bana sor. Kirpi nasıl alınır? Böyle alttan alacaksın abicim. Beceremedi Eren. Tatlılıklarını şöyle bir gösterelim mi? Kirpiye tatlı. Tatlı kirpi. Hadi bakalım rahat bırakalım. Yemeklerini yesinler. Ne diyorsun?
Evet, biraz suyunu içsinler.
Yine biraz yemek yesinler, su içsinler.
Saldık.
Taraf.